Siyasal mühendislik amacıyla kullanan bir kesim var.
Evet.
Bu kesim örgütlü bir şekilde sosyal medyayı kullanmakta ve hani var olan gerçeklikten farklı bir sanal gerçekliği burada inşa etmekte. Yani bu yönüyle baktığımızda biz aslında oradan bir Türkiye fotoğrafı okuduğumuz vakit yani HDP'nin %60 oy aldığı bir Türkiye tablosuna sahip olabiliriz.
Aynen öyle.
Diğer %40'lık kısmı da hani işte %35'ini CHP, belki %5'ini de MHP'nin aldığı. Yani AK Parti'nin çok da olmadığı bir
Yani o mantalitede meclise bile giremezdi yani.
yaklaşım. Tabii ama baktığımızda tabii ki AK Partililer de, AK Parti'ye oy verenler de sosyal medyayı kullanıyorlar. AK Partililer de bu anlamda burada kendilerine yer buluyorlar.
Kullanırlar. Evet.
Fakat burada daha örgütlü bir şekilde faaliyet gösteren, biraz da sosyal medyayı bir direniş odağı gibi gören bir kesim var.
Hı hı.
Yani bu gerilla iletişimi mantığıyla sosyal medyayı ele alan ve nasıl ki işte sokakta çatışıyorsak işte bilgisayar başında da Twitter üzerinden de mücadeleye devam edebiliriz diyen çok aktif bir kitle var. Bu aktif kitle tabii genel bu 40 milyon içerisinde sayısal olarak çok sınırlı fakat sosyal medya içeriklerini belirleme noktasında oldukça aktif. Yani bu bir propaganda makinası, bu propaganda makinası içerisinde kendisine yer bulan da bir kesim var. Şimdi baktığımız zaman işte PKK'nın bu anlamda çok ciddi bir yatırım yaptığını gördük. Bir terör örgütü sosyal medya stratejisine çok ciddi bir yatırım yaptı ve bu ciddi yatırımı da aslında çok ilginç bir şekilde IŞİD'den, DAEŞ'ten kopyaladı.
Evet. Evet.
Bu anlamda sosyal medyayı çok aktif bir şekilde kullanan bir örgüt de DAEŞ'ti.
Evet.
Yani DAEŞ bu anlamda uluslararası alanda çok ciddi kendisine eleman topladı.
Hı hı hı. Evet.
Sosyal medya üzerinden çok ve sosyal medya stratejileri iletişim bilimcilerin merakı haline geldi.
Evet, evet.
Pek çok araştırma yapıldı onunla ilgili.
Evet, doğru. Video odaklı iletişim çok iyi kullandılar mesela açıkçası.
Nasıl DAEŞ, IŞİD bu kadar insanı uluslararası alanda sosyal medya, Twitter ve Facebook üzerinden topladı diye sorular soruldu. Bir sürü paneller yapıldı vesaire.
Evet.
PKK da DAEŞ'i kopyaladı. PKK sadece işte intihar bombacıları vesaire üzerinden DAEŞ'i kopyalamadı. Aynı zamanda iletişim stratejileri itibariyle de DAEŞ'i kopyaladı, IŞİD'i kopyaladı ve Türkiye'de de bu 7 Haziran'dan 1 Kasım arası sürece giderken o süreç içerisinde kendisini, kendi doğrularını, kendi işte ya da yalanlarını propaganda yaparken, propagandasını sunarken ciddi anlamda buraya yüklendi.
Hı hı.
Ve bakın işte orada Türkiye dışından pek çok fotoğraf kullanıldı.
Aynen öyle.
Yine güvenlik güçlerinin yapmadığı pek çok tabii pek çok hadise onlar yapmış gibi gösterildi vesaire.
Kolaj fotoğraflar oldu. Hı hı.
Gerçeklik çarpıtıldı.
Evet.
Fakat yani aslında biraz iletişim teknolojileriyle toplumun ya da kültürün ilişkisinde bu oldukça önemlidir. Yani ne olursa olsun kültürel gerçeklik, sahici olan, yani bir süre sonra bu kurgusal olanı bir biçimde yeniyor ve bir biçimde onu da dönüştürmeye başlıyor. Bunu çok net gördük ve burada karşımıza bir başka şey çıktı. Bu da oldukça önemli.
Artık yani sosyal medya üzerinden bir örgütlü manipülasyon yapmak geçmişteki gibi kolay değil. 2007'de biz Türkiye'de artık sosyal medya ile yavaş yavaş tanışmaya başladık.
Hı hı. Evet.
Facebook, daha sonra Twitter'la biz tanıştık ve oranın da bir süre sonra bir siyasal platforma dönüştüğünü gördük. Fakat bu şunu beraberinde getirdi. Yani o siyasal platform bir özgür iletişim alanı, bir kamusal iletişim alanı olmaktan çıktı. Aslında herkesin kendi gettosuna hapsolduğu bir platforma dönüştü. Yani herkes aslında kendisiyle, kendi gibi olanla, kendi grubuyla konuşmaya, aslında birbirine propaganda yapmaya başladı.
İnteraktif iletişimin aslında bittiğini söylemeyebiliriz yani. Çünkü normal interaktif iletişim dediğimiz şey iki farklı düşüncenin ve fikrin konuşmasıdır.
Bu çünkü orada tam anlamıyla tabii yani orada iletişimden çok iletim olmaya başladı ve çok net bir şekilde herkes kendi doğru bildiğini kendisi gibi düşünenlere propaganda yaptı.
İletim aynen.
Peki farklı düşündüklerine ne söyledi? Farklı düşündüklerine de küfretti. Farklı düşündüklerine de hakaret etti ve farklı düşündüklerini bir anlamda sindirmeye başladı.